HT Kulüp'e hoş geldiniz. İş sanat, siyaset ve cemiyet dünyasının temsilcilerini ağırladığımız ekranların en kaliteli cemiyet haber programıyla bir kez daha karşınızdayız. Programımızda çok özel davetleri, renkli organizasyonları ve özel röportajları HT Kulüp farkıyla ekranlarınıza getireceğiz. Programımıza sanatsever ünlü isimleri buluşturan Yüzler sergisinin ayrıntılarıyla başlıyoruz.
Sanatsever ünlü isimleri buluşturan Yüzler sergisi.
Güzel bir proje, enteresan proje.
Lösemili çocuklar için yapıldığı için son derece hissi bir durum.
Çok sevdiğimiz insanlar birleşmiş, çok güzel bir şey yaratmışlar.
Şu ana kadar başarılı olduğunu görüyorum.
50 Türkiye'nin lider isminin bir araya geldiği ve bir portre çalışmasıyla sunduğu bir sergi.
Portre fotoğraflarından oluşan Yüzler sergisi, Maslak'ta düzenlenen bir davetle sanatseverlerin beğenisine sunuldu. 50 adet portre fotoğrafından oluşan sergide eserleri sergilenen isimler arasında bulunan Mustafa Koç, davete eşi Caroline Koç'la birlikte gelmişti.
Güzel bir proje, enteresan proje. Hem çalışma açısından hem de lösemili çocukların davasına bir yardım olarak, vakfa bir yardım olarak burada benim de bu işte bir katkım olması benim için çok önemli. Ulvi bir şey. Ne mutlu bana ve inşallah bundan sonra da bu tip fotoğraf çalışmalarında başka vakıflara da yardımımız dokunur.
Cem Hakko davete yakın arkadaşı Ronit Gülcan'la katılmıştı.
Ve lösemili çocuklar için yapıldığı için son derece hissi bir durum ve güzel, keyifli bir durum. Bütün katılanları çok tebrik etmek istiyorum. Çünkü hem resimler güzel hem keyifli bir an hem de hem bir kutlama, bir sayı kutlaması yapıyoruz hem de güzel bir katkı sağlanmış oluyor. Tüm yapanları çok tebrik ediyorum. Tüm katılanları, tüm çekenleri, herkesi çok tebrik ediyorum.
Çok güzel, çok başarılı bir sergi. Çok yaratıcı da bir sergi. Çok sevdiğimiz insanlar birleşmiş, çok güzel bir şey yaratmışlar.
Cem Ümit Boyner çifti, Ayşe Boyner, Bilgün Dereli, Ayşegül Dinçkök ve Evin Şaşmaz birlikte samimi bir sohbetteydi.
Bu grubu bir araya getirmek, bu isimleri kendim için demiyorum, öbür arkadaşları bir araya getirmek güzel bir şey. 2-3 aydır da InStyle bunun için uğraşıyordu. Çok güzel bir amaç için, losev için. Şu ana kadar başarılı olduğunu görüyorum. İnşallah satarak fotoğrafları da istedikleri geliri elde ederler.
Elde edilecek gelirin LÖSEV'e bağışlanacağı serginin önemli ziyaretçileri arasında Berrak Barut da vardı.
1 Eylül'e kadar açık olacak serginin açılış davetine ilgi gösteren ünlü çiftler arasında Maide Emre Kurttepeli, Nino Sandra Erel, Serdar Şule Cümbüş ve Evren Arhan Kayar da vardı.
Efendim şimdi ben değil.
Yüzler sergisine fotoğraflarını paylaşıp gönüllü isimlere.
Efendim şimdi ben deyim.
Celal Şebnem Çapa çifti sergiye kızları Ceylan Çapa ile birlikte gelirken iş adamı Erdal Aksoy'a oğlu Batı Aksoy eşlik etmişti.
Teşekkür ederim. Pardon. Efendim tam karşıya bakın. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Zeynep Çarmıklı davete Ercan Akın'la gelirken açılışa ilgi gösteren sanatsever ünlü isimler arasında Yasemin Aloğlu, Mustafa Taviloğlu, Alara Malas, Zuhal Şeker Tuçker ve Erol Özmandıracı da vardı.
Bugünkü projemizde 50 sanatçının, 50 Türkiye'nin lider isminin bir araya geldiği ve bir portre çalışmasıyla sunduğu bir sergi. 42 Maslak olarak da bütün sanat projelerine yakın durmaya çalışıyoruz. İnşallah 42 Maslak açıldığı zaman da sanatla ilgili olan yakınlığımızı daha aktif, daha geniş projelerde sunacağız.
Sergide fotoğrafı bulunan isimlerden Merve Hasman ayağını incittiği için koltuk değnekleriyle geldiği davette annesi Güliz Onursal ve Dilek Toner'le birlikte objektiflere yansıdılar.